Sağ olasın tertibim. Sabahtan beri şöyle demli bir çay içmedik. Bakayım 3 şekerli mi?
3 Hüseyin abi, afiyet olsun.
Yahu sizin o Ayşe Hanım neymiş be? Biz de kimsesiz diye kadını kataraklı ihtiyara kakalamaya çalışıyorduk. Her şeyi varmış. 3 dönüm arazisi.
Ağacı da var Hüseyin abi.
Başka? İneği öküzü falan da vardır Allah bilir bunun.
Olması lazım.
Oo daha ne? Vallahi iki kocadan falan ayrılmış demem, onu ben bile düşünebilirim tertibim.
Olmaz Hüseyin abi. O istese bile amcam vermez.
Konuşalım bakalım. Vallahi aklım yattı. Biraz kilolu ama marifetli, temiz kadın. Yemeği de güzel. İffetli de maşallah. İki kocası da ölmüş ama pek bir şey sayılmaz.
Hah, amcam geldi.
Oo, ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tertip nerede amca?
Nerede olacak? Oturdu dükkanın önüne Dumkov, mart kedileri gibi dileği bekliyor.
Kıza bir şey yapmasın amca.
Konuşma fazla, patlatırım ben seni. Kabahatinle otur. Ödedik borcunu Halil Efendi'ye. Hadi bir daha veresiye al bakayım bir şey. Onlara da söyledim.
Tertibim yok şimdi, amcan kızmakta haklı. Alacaksanız bir şey paranızla alın aslanım. Ustam otur otur, sinirlenme. Bak pembeyaz oldun. Tansiyonu falan yükselir Allah göstermesin. Cahil ne bilsin, düşünemiyor işte.
Sana kırgınım Hüseyin Efendi.
Ana bana mı? Ne yaptık ustam, bir hatamızı mı gördün?
Daha ne olacak? Çok ayıp vallahi. Neler söylemişsin bizim Ayşe Hanım'a?
Tövbe! Bir şey söylemedim vallahi ustam. Oradan buradan konuştuk. Hal hatır.
Bırak ya. Ne haline hatırı. Demediğini bırakmamışsın. Tam ahlaksızlık. Ben böyle şeylere tahammül edemem ha. Çık. Gelme bir daha buralara. Hatırını kırarım.
Vallahi yanlış anlaşıldı ustam. Yani hani neyse gideyim de sen bugün sinirlisin. Konuşuruz başka zaman.
Çık.
En az 1/3 eksiğini alacağız enişte. Bütün beyaz eşyası, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütüsüne kadar. Arkadaş kar almıyor hatırım için.
Eski olmasın Hüseyin.
Yok enişte, hepsi son model. Ben alır mıyım öyle eski şey yeğenime?
Ne bu canım, Allah Allah. Al al al. Bitirdiniz adamı.
Kız çok konuşma. Koskoca Halil Bey oğlunu eşya almayacak mı?
Ağzında nimet varken konuşma Hüseyin.
Baksana şuna enişte tövbe. Zorla konuşturuyor adamı.
Konuşuyorsun ama abi. Kızın babasının elini cebine attığı yok. Habire biz alıyoruz.
Kız tarafı da çeyizini getirecek Sultan Hanım. Öyle adet.
Sana fikrini soran olmadı şimdi, bodur.
Hissen kadar konuş sen. Hadi Asım hazırlan gidiyoruz.
Hazırız baba.
Zıkkımlanamadın mı şunu Hüseyin?
Bitti enişte bitti. Sevabıma sırtıma vur gırtlağıma takıldım.
Boğulacaksın Hüseyin. Yuttun mu?
Yuttum enişte yuttum.
Aşk olsun vallahi Halil Bey.
Ne oldu sultanım?
Yani bu kadar yıllık evliyiz. Benim evimde bile ne dipfrizim var ne no frost buzdolabım. Gelinine alıyorsun ama.
Sana ne? Babam alıyor. Para onun. Hı.
Seninle konuşan yok bir kere.
Konuşmazsan konuşma.
Alırız sultanım. İstediğinde almadık mı?
Kız sen ne istedin de eniştem almadı? Adam bir tanecik oğlunu evlendirecek. Alacak tabii.
Biz ne oluyoruz Hüseyin abi?
Büyük oğlu demek istedim aslanım. Alınma.
Ne gelinmiş bu artık canım. Yediler bitirdiler adamı. Ay bir şeye de benzese bari. Öyle gözler, ağız beş karış.
Yo nişanlıma laf söyletmem öyle bak. Ağzını topla.
Kız karıştırmasana şimdi gider ayak onun bunun ağzını burnunu. Tövbe.
Rahat dur sultan hanım. Onlar anlaşmışlar, birbirlerini beğenmişler.
O kadar. Sana ne gözünden kaşından?
Uzatma sen de Hüseyin. Hadi Asım yürüyün.
Hadi hayırlısı.
Sen nereye geliyorsun? Geç çabuk tezgahının başına.
Aman bu da her lafın içinde. Dedikoducu bodur.
Hayır diliyorum Sultan Hanım. Şimdi ne dedik?
Konuşma fazla iblis, kırarım boynuzunu.
Bırak enişte, herkesin sıkıntısı başka. Gidelim bir an evvel yapalım alışverişimizi.
Hadi çocuklar.
Oh iyi valla. Oğullarına kızına yağdırıyor adam. Biz bir şey görmedik. Ne difriz ne no frost.
Sen onun bunun lafını aldırma enişte. 1 milyarlık malı 600'e kapatıyorsun. Çalan vermez benim hatırıma.
Eksik olma. Ha, faturalı mal değil mi Hüseyin?
Faturalı enişte, faturalı mühürlü.
Aman aman. Kanunsuz bir iş yapmayalım da.
Olur mu enişte? Senin kayınbiraderin öyle kelek işe sokar mı seni?
Halil Efendi.
<laughs>
Oo.
Halil'cim sana geldik. Borcumuzu ödemeye.
Hoş geldiniz beyefendi. Şeref verdiniz. Buyurun. Ne acelesi vardı canım?
Olur mu Halil'ciğim? Sen de delikanlıyı evlendiriyormuşsun. Duyduk, hayırlı olsun.
Sağ olun beyefendi. Evlendireceğiz inşallah birkaç aya kadar.
Ne güzel iftihar ettik. Sen sıkışmışsındır ha?
Biraz nakit sıkışıklığımız var.
Var efendim var. Hızır gibi yetiştiniz vallahi.
Nasılsın eskici?
Sizi gördük daha iyi olduk efendim, sağ olun. Var mıydı bir ihtiyacınız? Antika mallar var elimde. Dolap, kütüphane, büfe.
Bilmem, var mı ibrikçi?
Yok şimdilik Cenab abi.
Sen şimdilik Halil'ciğime şu 500 markı ver İbrikçi avans olarak.
Buyur Halil Efendi. Bereket versin efendim.
Ana bütün mü?
Gözün kalacak Hüseyin, çevir başını. Helal edin efendim.
Helal Halil'ciğim helal. Öpüyorum yanaklarından. Biz gelmişken biraz alışveriş yapabilir miyiz canımın içi?
Oo, tabii efendim, ne demek. Dükkan sizin, buyurun. Ne isterseniz buyurun.
Duyuyor musun İbrikçi? Anadolu insanı bu. Fedakar, cömert. Nasıl duygulanmaz insan? Biraz alışveriş yapabiliriz değil mi?
<laughs> Buyurun.
Gel.
Siz de buyurun.
Bunu bize yapmayacaktın enişte. Çok ayıp ettin. Gücüme gitti vallahi. Ben artık bu şartlarda çalışamam burada. Kusura bakma. Ben de gidiyorum.
Cehennemin dibine geç bile kaldın.
Gelme bir daha buralara.
Yazık yazık. Namusuyla çalışanın hiç kıymeti yokmuş ha. Son sözün bu mu enişte?
Bu. Hadi yallah. Yürü dedim, kırarım boynuzunu.
Yeter Halil Bey, gezinip durma artık. Dükkanın bereketi kaçacak, başım döndü.
Bereketi mi kaldı dükkanın Sultan Hanım? Sabahtan beri ya üç müşteri geldi ya beş.
Sen o iki ayaklı farelerden kurtuldun ya, asıl ona şükret.
Şükret enişte şükret. Allah bin bereket versin. Kiminin duası kiminin parası.
Konuşma sen de abuk subuk iblis. Kovdurdunuz benim çocuklarımı. Bayramda bile gelmediler el öpmeye.
Kendi hıyarlıklarından enişte. Adam olsalardı gelirlerdi.
Biz mi kovduk Halil Bey? Aa, kendileri çekip gittiler.
Böylesi daha iyi enişte, sen beni dinle. Ben hiç senin kötülüğünü ister miyim?
Atma iblis atma. Bugüne kadar ne iyiliğini gördük. İşin gücün münafıklık.
Bak şimdi, yani söylenecek laf mı şimdi bu Halil Bey?
Şimdi de böyle mi oldu enişte ya? Bak alınıyorum şerefsizim ha.
Yeme şunu iblis, Agop'un kazı gibi işin gücün götürmek.
Yediğimiz iki lokma şey enişte çok mu göründü gözüne?
Beş para etmezsin iblis. Nerede avanta üç kağıt orada sen.
Hadi şimdi de hırsız yaptı adamı. Sen bugün ters tarafından kalktın galiba Halil Bey.
Kalbimi kırıyorsun ama enişte.
Boynuzunu da kırarım iblis. Yalan mı söylüyoruz? Bu kadının da aklını çeliyorsun.
Daha neler.
Madem bizi beğenmiyorsun çağır o zaman çocuklarını geri enişte.
Çağır çağır gelsinler, o kadar kıymetliyseler. Biz gidelim onlar gelsin. Hatta o boduru da çağır. Gör bakalım dünyanın kaç bucak olduğunu iki günde.
Canın ne isterse onu yaparım. Sana hesap mı vereceğim Sultan Hanım?
Buyur abi. <laughs>
Merhaba.
Ne yaptın Hüseyin?
Yaptık bir şeyler enişte. İpten dönmüşüz vallahi. İyi ki 300'ü vermedik. Büyük adamsın.
Aldı mı parayı?
Bir kısmını aldık enişte. 20 milyon.
Gerisi?
Onu da alacağız evvelallah enişte. Söke söke. Bırakır mıyım o itlere?
Şunu bana ver de yazlık bir şeyler alayım bari Halil Bey.
Verir sultanım, hepsinin bir sırası var. Dur şimdi.
Yazdığın sırası mı şimdi kız? Eniştemin de kendine göre bir hesabı var. Rahat dur. Eniştem eniştem. Yıkımdan mal alacağım. Şunu bana 2 saatliğine versen.
Verir verir. Sever o seni.
Ben de onu severim eniştem.
Bak. 2 saati geçirme ama.
Tam 2 saat sonra buradayım enişte, söz.
Ha? Hüseyin bak. Bu paranın gerisini alacaksın, kırarım boynuzunu.
Alacağım enişte, sen bana bırak.
Ha? Yoksa kuruşu kurşuna sen ödersin, söyleyeyim.
Tamam enişte.
Ha?
Nasıl? Isındın mı biraz enişte?
Isındım ısındım, sağ ol.
Buyurun.
Ihlamur mu yaptın kız? Kuşburnu da koyaydın.
Koydum abi.
Aferin. Başbakanlar bile bundan içiyor şimdi enişte. Hakiki C vitamini.
Ben de sevmem hiç.
Aa, koymasaydım keşke.
İçerim içerim, eline sağlık sultanım.
Afiyet olsun.
Şifa niyetine enişte, şifa. Donduk suların içinde hasta olmayalım da.
Allah göstermesin. Ne bu ayol? Birimiz yatıp birimiz kalkıyoruz. Nazar var üstümüzde, nazar.
Var var. Bir kurşun döktürelim enişte. Facia atlattık.
Hatırlatma Hüseyin, ağzımızın tadıyla içelim şunları.
Aman cana geleceğine mala gelsin. Ne bu artık? Sıkıl sıkıl.
Yıktı bizi, yıktı. Ne demişler? Az tamah çok ziyan. Senin aklına uyduk.
Bizim aklımızda bir şey yok da enişte. İhmal var, ihmal. Açık bırakmasalardı pencereyi iyi para kazanacaktık yoksa.
Gitti gitti, yazık.
Hadi dertlenme artık. Gittiyse gitti.
Kolay mı sultanım?
Hepsi gitmedi be enişte. Tamam, un gitti. Mercimekle fasulye karıştırırız.
Olmaz öyle şey.
Allah'ın namuslu kulu sen misin Halil Efendi? Karıştır azıcık ne olur. Oo, herkes neler yapıyor.
Kurtaracağız enişte. Kurtulur o malın çoğu, görürsün.
Gitti gitti, mahvolduk.
O kadar değil enişte, moralini bozma. Sen beni dinle.
Hadi Hüseyin, gevezelik etme. İçtiysen ıhlamurunu kalk. Ne kurtarabilirsek kâr. Çocukları yalnız bırakma.
Gittim enişte.
Sultan sen de bir aspirin ver ona.
Vereyim.
Şefkat göster kocana biraz.
Ne göstersem kıymeti yok be abi. O yalnızca kızını düşünür.
Hepimizi düşünür benim güzel eniştem. Hepimizi. Kolay mı? Büyük kriz atlattık. Şok bu şok. Tarihe geçecek. Halil vakası.
Laf isteme benden gider ayak iblis, kırarım boynuzunu.
Arazinin dibi taş enişte. Zemin haritasında masmavi görünüyor. Atom bombası bile vız gelir buraya.
Ağır ol iblis. Ne o kıtlıktan çıkmış gibi? Doldurdun yine kaşarları salamları.
Helal et enişte. Çok bir şey koymadım vallahi. Bak birazcık da turşu.
Ne olacak da?
Yengeç aldı babamı kafaya.
Hem ne biçim? Atacak yine bir kazık.
Ne dırdır ediyorsunuz orada iblis? İşinize bakın, kırarım boynuzunuzu.
Güle güle bereket versin.
Ne biliyorsunuz da konuşuyorsunuz aslanım? İnsan iftihar eder be. Koskoca Halil Beyliği sitesi. Oturanlar rahmet okuyacak babanızın ruhuna ileride.
Senin yedi ceddine dümdüz gitmesinden de pis herif.
Sitenin girişine senin heykelini diktireceğim enişte.
Dur bakalım, hayırlısı. Şan şöhret meraklısı değiliz öyle. He. Hele bir görelim de şu araziyi.
İyi günler.
Hoş geldin abla.
Günaydın abla.
Günaydın. Aşk olsun baba. Yani başımıza öyle bir iş açtın ki.
Ne oluyor kızım? Selamsız sabahsız. Ne yapmışım?
Mahkemeye veriyorlar Cafer'i baba. Atacaklar bizi apartmandan.
Hiçbir şey yapamazlar. Kolay değil öyle. Emekliliğine 2 yıl kalmış kapıcıyı işten atmak. Ha.
İsterseniz bulurum size zehir gibi bir avukat bacım.
Aman istemez istemez. Senden gelecek hayır Allah'tan gelsin.
Kolay gelsin. Ben hazırım Halil Bey, gidiyor muyuz?
Hoş geldin sultanım. Gidelim. Hüseyin sen de zıkkımlanamadın şunu.
Ben bunu yolda da yerim enişte, buyur.
Nedim geç kasaya.
Düğün falan mı var? Nereye gidiyor bunlar böyle?
Arsa bakmaya abla. Depreme dayanıklı site kuracaklarmış.
Yengeçin yeni dümeni.
Hay sütünleri batsın, bu da mı gidiyor?
Ne bakıyorsun öyle yiyecek gibi? Gök gözlü. Babanı mı öldürdük?
Hoşt! Zebaniler baksın sana yılan!
Sensin yılan. Çekemediniz tabii. Halil Beyliğini duydunuz, karnınız yarıldı hasetinizden.
Ama neyini çekemeyeceğim be senin? Mahalle karısı.
Mahalle karısı sana benzer. Kapıcı güzeli.
Rahat durun sultanım.
Baksana ama şuna neler söylüyor Halil Bey.
Söylüyorum, ne yapacaksın? Vallahi yırtarım senin o ağzını cart diye.
Yırt hadi yırt.
Abla uyma.
Dur kız, delirdin mi? Ne yapıyorsun ya?
Babamın parasıyla utanmadan nispet yapıyor bana. Suratıma sallıyor bileziklerini. Sonradan görme şırfıntı.
Sensin şırfıntı. Oh canıma değsin. Çatır çatır yiyeceğim işte babanın parasını.
Hey! Kimin parasını yiyorsunuz siz öyle? Ben ölmedim daha çok şükür.
Nereye getirdin bizi iblis bu karda kışta? Heh, dağ başı burası.
Zirve enişte zirve. Kartal yuvası. Bundan sonra inşaatlar böyle tepelere yapılacak enişte.
Ay her tarafım uyuşmuş.
He, uyuşur tabii sultanım. 3 saattir yoldayız. Cehennemin dibine geldik.
Öyle deme enişte. Burası şimdi İstanbul'un en kıymetli yeri. Depremden kaçacak yer arıyor millet.
Sen ne söylüyorsun Hüseyin? Burada ev mi yapılır?
Yapılır enişte. Hem ne biçim. Bir daireyi 200 milyara elini öpene satarsın vallahi. Oo, şu havanın temizliğine bak oh.
Sahiden de pek havadarmış Halil Bey.
Şeker şeker. İnsanın canına can katar bu hava.
Bırak havayı civayı iblis. Su nerede? Kanalizasyon hani?
Gelir enişte, hepsi gelir. Zemin sağlam olduktan sonra. Granit granit, volkanik arazi. Gel, gel kendin bak enişte gel.
Dur çekme iblis. Yuvarlanacağız şimdi uçurumdan aşağıya.
Profesörler gelip bakmışlar. Orta Doğu'da ve Balkanlarda bundan daha sağlam bir zemin yok diye rapor vermişler enişte. 9-10 şiddetine bile dayanırmış.
Duydun mu Halil Bey? Kaçırmayalım bu fırsatı.
Dur sultanım, konuşuyoruz. Nerede arazinin sahibi? Hani o da gelecekti?
Dönüşte uğrarız enişte. Hani bir köy geçtik ya, işte oranın muhtarı.
Hı? Hı? Muhtar mı dedin?
Hı?
Yoksa burası devlet arazisi mi?
Ne fark eder enişte? Devletin malı bizim malımız.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun iblis?
Niye dalga geçsin Halil Bey? Aa, sen de öküz altında buzağı arıyorsun.
Sen beni ne sandın iblis? Allah'ın karlı dağını bana sokuşturacak mısın? Kırarım boynuzunu.
Ah enişte! Ha gayret enişte, at şu imzayı. Vallahi pişman olmayacaksın. Kendin kazançlı çıkacaksın, kendin.
Çekme kolumu iblis, bırak.
Zorlama artık abi. Adam kendinde değil baksana. Kalemi tutacak hali bile yok.
Kız ne vardı adama bu kadar uyku şurubu içirecek? Tövbe. Yönetimi ele geçirdiler enişte, uyan. Dükkanı o zibidilere mi bırakacağız?
Çekil dedim iblis. Ölmeden mirasıma mı konacaksınız? Elim ayağım tutuyor çok şükür. Kimse benim malımı elimden alamaz.
Aramızda ayrı gayrı mı var Halil Bey? Asıl imzalamazsan gidecek market elinden.
Ha şöyle kız, söyle şuna. Karına da mı güvenmiyorsun enişte? İmzala şunu Allah aşkına. Biz senden yanayız. Ha gayret, bismillah. Hadi enişte. <laughs> İşte bu kadar. Helal olsun enişte. Ne de yakışıklı imzan varmış. Bak kız, padişah tuğrası gibi vallahi.
Ver şunu bana iblis, kırarım boynuzunu.
Aman enişte, yavaş. Şimdi düşüp bir yerini kıracaksın, Allah göstermesin.
Yürü kız, biz gidelim.
Nereye gidiyoruz abi? Adamı böyle yalnız başına bırakıp?
Bir şey olmaz kız, yürü. Uyudu o, uyudu.
Bundan sonra kimsenin borusu ötmeyecek burada, tamam mı? Ne sultanı tanırım ne yengeci. Hadi bakalım. Şu kapıdan bir adımlarını atsınlar.
Hayatta gelemezler abla. Zor biraz o iş.
Artık iki sokak öteden geçmeye bile korkarlar.
Hey maşallah, şu takıma bak. Şampiyonun tek adayı vallahi. Hadi kızım, geç kalacaksınız okulunuza. Geliyor musun penguen?
Geldim Cafer abi. Hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Aa, bu ne ayol? Fare sürüsü gibi çoluk çocuk doluşmuşlar dükkana.
Tüh, geldin ha. Fare sana benzer, yılan karı. Kızım geçin şöyle. Hiç utanma yok mu sizde be? Hangi yüzle geliyorsunuz buraya?
Belalarını arıyorlar herhalde. İşiniz bitti sizin burada yengeç. Hadi bakalım, hadi yürüyün, hadi.
Anlamadan dinlemeden konuşma aslanım. Asıl sizin işiniz bitti burada.
Dışarı hadi, hadi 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 dışarı.
Siz kimin dükkanından kimi kovuyorsunuz be?
Defolun gidin, adamın kafasını bozmayın.
Şerefsizim, şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Tövbe tövbe. Eceline mi susadın be? Hayatını söndürürüm valla.
Yavaş gel aslanım. Elbet bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz. Sizin burada işiniz bitti. Derhal terk edin dükkanı.
Aa, dükkanı mı terk edeceğiz? Sen hayal mi görüyorsun yengeç?
Uçurmuş bunlar Cafer abi.
Hiç valla. Kafayı yemişler düpedüz.
Göster abi, göster şu kağıdı kapıcı güzeline.
Bana bak. Vallahi şimdi yırtarım senin o ağzını cart diye. Ne kağıdından bahsediyorsun sen be?
Rahat dur Gül. Sen bana bırak. Ne kağıdıymış o öyle yengeç? Göster bakalım.
Artık bu dükkan bizim aslanım. Elimizde kapı gibi belge var. Bak.
Ne belgesi ya? Çocuk mu kandırıyorsun?
Dur Asım.
Kocam marketi bize devretti.
İşte imzası da altında. Padişah tuğrası gibi vallahi. Ferman bu, ferman.
Yediririm ulan o kağıdı sana.
Aa, hadi yedir bakalım sıkıysa bodur.
Sahte imzayla dükkanın üstüne oturacaklar.
Kolay da o iş öyle. Ne malum o imzayı Halil Bey'in attı?
Aman atsana fark eder canım, hiçbir hükmü yok.
He.
Durun aslanım, tartaklamayın insanı şöyle.
Bırakın adamı ayol, dağ başım burası.
Şşş, durun çocuklar, ayıp oluyor ama ha.
Ah, ne vuruyorsun ya şey gibi?
Kusura bakma yengeç, kazayla oldu.
Ver şu paçavrayı bana. Karnımız tok bu numaralara.
Resmi belgeyi yırttı, şahitsin kız. Kanun önünde hepiniz suçlusunuz.
Dışarı hadi. Dışarı diyorum sana.
İtmeyin aslanım insanı şöyle şey gibi.
Ne oluyor? Ne oluyor be?
İşte böyle bağlarlar kuyruğunuza tenekeyi.
Rüyanızda görürsünüz artık bu dükkanı siz.
Bir daha adımınızı atın da görelim sizi.
Kan çıkar şerefsizim, kan.
Sizinle işimiz bitmedi daha. Görüşeceğiz yakında.
Söylenme orada yengeç. Yürü hadi.
Gel abi. Çete bunlar, çete. Kudurmuş hepsi. Hadi.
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 Hadi yürü.